Şehrin uzun vadede trafik sorununu çözecek ve bölgeye değer katacak bulvar çalışmamız inşallah hızla devam ediyor. Erzincan yolu, stadyumun yanında Muhsin Yazıcıoğlu Bulvarı, Buhara Caddesi, nihayetinde Tuzlu Göl ve devamında Fatih Mahallesi'ndeki yeni yaptığımız kültür merkezinin önüne bağlanacak ilk etaptaki bir bulvar. İnşallah bu güzergah tamamlandığında Fatih Mahallesi, Tuzlu Göl, Esentepe, Emek Mahallesi artık bu bölgeye gelmek için meydanı kullanmadan bu bölgeden trafik yoğunluğu oluşturmadan gidecekleri yere daha kısa vadede ve konforlu bir şekilde gidecekler. Hayırlı uğurlu olsun.